Yaklaşık 10 aydır savunma savunmasız bırakılmıştır.
AKP'nin faşist devletinin gösterdiği zulmü hepimiz gördük. Kapılar kırılarak, yerlerde sürüklenilerek bu avukatlar tutuklandı.
Ben şahidim ki bu arkadaşlar suçsuzdur.
Kentsel dönüşüm adı altında rantsal dönüşüm yapan sistemin karşısında olup oradaki yoksul halkı savundular. Parasız eğitim isteyen öğrencilerimizi savundular.
Mahallelilerin avukatlarıydı. Arkadan vurularak öldürenlerin avukatlarıydı. Kürt çocukların, Türk çocukların, tecavüz edilenlerin, cinayete kurban giden kadınların avukatlarıydı.
Onlar gerçekten haksızlığa karşı mücadele eden avukatlarımız.
Benim çocuğumu vurdular. Biz fakir kimseyik. Bizi bu avukatlarımız bizleri savunduğu için bunları savunmasınlar, daha mağdur kalsınlar diyerekken bizim bu avukatlarımızı içeri aldılar.
Ben hukuk fakültesi öğrencisiyim. Biz onlardan gücün, paranın yanında değil de mazlumun yanında nasıl durulacağını öğrendik.
Onlar ezilen emekçi halkların avukatı. Onlar eşitliğin, özgürlüğün ve kardeşliğin savunucusu. Onların ve onların savunduğu insanların özgürlüğünü istiyoruz.
Ben hukukçu olsun olmasın, içeri düşsün düşmesin, bugüne kadar polis veya mahkeme kapısından geçsin veya geçmesin, herkesi 24, 25, 26 Aralık'ta ÇYD'li avukat arkadaşların yanında olmaya davet ediyorum.
Bugüne kadar çağdaş hukukçuların yanında olduğu tüm kesimlerin dayanışma için duruşmada, duruşma sonrasında ve duruşma sürecinde onların yanında olması gerekir.
Onları yalnız bırakmamak bir boyun borcudur. Çünkü onlar hiçbirimizi hiçbir zaman yalnız bırakmadılar.
Biz Halkların Demokratik Partisi olarak 24'ünde başlayacak olan mahkemede tutuklu avukatların yanında olacağız.
Şimdi Onlar içeride, şimdi onlar haksız ve hukuksuzca içerideler ve onların davalarına da bizim koşma vaktimiz geldi artık.
Vicdanını ve adaletini yitirmeyen herkesi 24, 25, 26 Aralık'ta Silivri'ye davet ediyorum.
Haksızlığa dur deme ihtiyacı duyan tüm onurlu, namuslu insanlaradır bu çağrımız.
Onların en kısa zamanda aramıza dönmesini, halkının yanına dönmesini ve mücadeleyi bıraktığı yerden devam ettirmelerini istiyoruz.
Orada hep birlikte bizler Silivri'de olacağız ve savunma hakkının ve hukukçuların özgürlüğünü savunuyor olacağız. Herkesi 24, 25, 26 Aralık'ta Silivri'de çağdaş hukukçuların yanında durmaya davet ediyoruz.
Gelecekte özgürleşmek istiyorsak, bu ülkede insanca yaşamak istiyorsak
24, 25, 26 Aralık tarihlerinde
Silivri'deyiz.